Türkiye'nin ekonomik krizi düzelir mi diye bir soru sordular. Ee, yaşım kırk dört, e, bu yaşa kadar herhalde görmediğim ekonomik kriz kalmadı.
Ben
Bizim blokajımız ne? Cinsellikle ilgili problemlerimiz var. Çocuk evlilikler, küçük yaşta evlilikler maalesef ülkemizde çok fazla. Kuzey ay düğümümüz Başak ve oldukça rasyonel, disiplinli ve Juno'da Başak, ahlaklı olmamız gerekiyor.
O
İyice zıvanadan çıktığımız yer, din ve inanç konusu iyice suistimale uğrayan bir yer. Allah muhafaza takım çalışması olsa birileri birilerinin ayağını kaydırır, öne çıkmaya çalışır.
Ay
Biz dişil bir ülkeyiz.
ve beş on
Burada kadının bir değeri yok. Kadınları abad edersek, evet bizim ülkemizde birçok şey değişebilir. Efendim merhabalar. Bir soru üzerine böyle küçük bir video çekeceğim. Türkiye'nin ekonomik krizi düzelir mi diye bir soru sordular. Ben nereden bileyim dedim. Çünkü ben astrolog değilim. Astrolojiye göre sordular ama psikoastroloji konusunda iyi olduğumu ben de düşünüyorum. İyi olduğumu düşünüyorum. Bu nedenle bugün Türkiye'nin doğum haritasını biraz inceleyeceğim ama bildiğiniz bir yoldan değil, daha farklı bir yoldan, kendi tarzımdan inceleyeceğim. Türkiye düzelir mi? Türkiye düze çıkar mı? Düze çıkması için neler gerekiyor? Aslında biraz blokajlardan bahsedeceğim. Çünkü bu devlet büyüklerimize ait bir şey. Nasıl düze çıkaracaklarını onlar bilir, ben bilemem. Ama Türkiye'nin blokajları ne? Niye biz bunları yaşıyoruz? Böyle tekrar, tekrar, tekrar aynı krizleri yaşıyoruz. Böyle bir beş on senede bir galiba biz ekonomik kriz yaşıyoruz ya da yirmi yılda bir mi? Ee, yaşım kırk dört, e, bu yaşa kadar herhalde görmediğim ekonomik kriz kalmadı Türkiye'de. Ama sürekli tekrar ediyor farkındaysanız. Her şeyin döngüsü gibi, işte darbelerin döngüsü gibi, ötekileştirilmenin döngüsü gibi, eğitim sistemindeki o kara delik döngüsü gibi. Ekonomide de böyle döngülerimiz var. Bir türlü çıkamadığımız döngülerimiz var. Ben de haritalarda bu döngülerle çok ilgilenen, uğraşan, bu konuda az danışmanlık veriyorum psikoastroloji konusunda. Çünkü insanların, yani astrolojiyi bilen ve kendini bilme noktasında ilerleme kaydedenlere psikoastroloji danışmanlığı veriyorum. Ve fakat bugün biraz bahsedeceğim Türkiye'nin doğum haritasından, blokajlarından bahsedeceğim aslında. Şimdi Türkiye'nin haritasını açalım. Evet efendim, bu Türkiye'nin haritası. Naçizane size yorumlayacağım. Biz niye bu dertleri yaşıyoruz? Niye çıkamıyoruz bir türlü bu kuyudan? Biraz açıklayayım. Şimdi ülkeler astrolojisi bilmek farklı bir şey tabii ki. Ben ülkeler astrolojisi bilmiyorum. Çok da açıkçası umurumda değil. Finansal astroloji, ülkeler astrolojisi, sağlık astroloji. Astrolojinin de böyle uzmanlık dalları var yani. İsteyen istediği konuda uzman olabiliyor. Bugün sadece biraz Haritanın ruhunu anlatacağım size. Yükselenimiz yengeç. Yengeç kabuklu bir hayvan. Böyle kırılgan, dıştan çok sert görünüyor ama içten çok naif. Yengeç dedik mi takıntılardan, savunma mekanizmalarından, suçlamadan, evham etmekten, vesvese etmekten, fazla muhafazakar olmaktan, fazla koruyucu olmaktan, fazla geleneksel olmaktan bence bahsedebiliriz. Böyle bir ülkeyiz zaten. E, bir türlü kur, kurtulamadık geleneksel anlayıştan. Bir türlü değişemiyoruz, değiştiremiyoruz bazı şeyleri. Çünkü e, yengeç her ne kadar sabit bir burç olmasa da bence sabit burçlar kadar değişmesi zor burçlardan biri. Ay sen onu bana mı dedin? Ay sen böyle mi demek istedin? Böyle diyorsun ama onun altında o var. Bu yengeçle çok bağlantılı, onu söyleyeyim. Yükselenimiz yengeç. Dolayısıyla ülkece böyle bir alınganız yani. Böyle bir kabukluyuz. Ee, bazı şeyleri saklıyoruz. İşte aileye çok önem veriyormuşuz gibi yapıyoruz aslında ama çok da <laughs> önem verdiğimizi zannetmiyorum. Plüton birinci evde yengeçte. En çok da aile konularından travma yaşadığımızı söyleyebilirim. Dönüşmemiz gerektiğini söyleyebilirim ama yapmıyoruz, dönüşmüyoruz. Dönüşmediğimiz için de, geçmişe bu kadar bağlı olduğumuz için de, geçmişten kurtulamadığımız için de, geçmişi dönüştüremediğimiz için de biz böyle bu döngüleri yaşamaya devam ediyoruz gençler. Bizim blokajımız ne? Bizim blok, blokajlarımızdan <laughs> en büyüğü arkadaşlar burcumuzun akrep olması. Olaydık şöyle bir yay burcu, bir kova burcu ülkesi, oo, o zaman bayağı eğlenceli bir ülke olurduk yani. Bayağı bilimsel, eğlenceli, mantıklı bir ülke olurduk ama öyle değiliz. Biz akrep ülke, ülkesiyiz. Güneşimiz akrep, Venüs'ümüz akrep, Jüpiter'imiz akrep. Akrebin gölge yanlarını çok iyi çalıştırıyoruz. Şimdi blokajlarımızı söylüyorum size. Dedikodu yapıyoruz, hasetlik yapıyoruz, kıskançlık yapıyoruz. Bunlar hep akrebin gölge yanları. Laf sokuyoruz. Birbirimizi çekemiyoruz. Birbirimizin arkasından bıçaklıyoruz. Cinsellikle ilgili problemlerimiz var. Var. Burada var. Hem de çok büyük problemlerimiz var. Bunları değiştirmiyoruz. Kendi kendimizi sokuyoruz. Kendi kendimizi öldürüyoruz. Akrep demek zaten kriz demek, kaos demek. Tekrar eden döngülerin ağ babasıyız yani. Çünkü biz krizden besleniyoruz. Krizi seviyoruz. Venüs akrep krizi sever. Böyle tutkulu bir kriz yani. Kaosu seviyoruz. Ee, ölümle çok iştigal ediyoruz biliyorsunuz. Burada akrep ölümü de temsil ediyor. Halbuki dönüşmemiz gerekirken biz böyle ölüp ölüp diriliyoruz ama aynı yerden aynı şekilde ölüp ölüp diriliyoruz. Ekonomik krizleri sürekli yaşıyoruz. Bu haritayla daha çok yaşarız. Çünkü biz böyle bir ülkeyiz. Krizden, kaostan beslenen bir ülkeyiz ve toplum olarak birbirimizin etini yesek doymayız. Akrep böyle bir şey. Ya şimdi akrep burçları da kızacak, ben öyle değil. Ben öyle değilim ama yani akrebin gölge yanlarını çok iyi çalıştırıyoruz kardeşim şimdi yani ülke olarak. Beşinci evde olduğu için e, bizim blokajlarımızdan biri çocuklarımız. Çocukları çok kontrol ediyoruz. Çocuklar üzerinde fazla abartılı şeyler yapıyoruz. E, Satürn'ümüz, Merkür'ümüz de orada. Çocuk evlilikler, küçük yaşta evlilikler maalesef ülkemizde çok fazla. Bu nedenle döngülerimizden biri, daha doğrusu blokajlarımızdan biri de bu küçük yaşta evlilikler ve çocuklarla ilgili sağlıklı ilişki kuramamamız, çocuklarla ilgili daha aydınlık bir zihne sahip olamamamız, kontrolcüyüz. Çok kontrolcüyüz. İlişkilerde de kontrolcüyüz, hırslıyız, yapışkanız, Venüs akrep, Güneş akrep. Yine kafamızda senaryolar kuruyoruz, kurguluyoruz, o senaryo, senaryolara inanıyoruz. Maalesef ülkenin haritası böyle. Yine akrep de çok fazla evham verir, çok fazla korku verir. Bizim yapmamız gereken şey dibi gördüğümüz anda akıllanıp dönüşmek, değişmek ama ve lakin değişmiyoruz. E, değişmediğimiz sürece de değişmeyen bir akrep her zaman aynı döngüyü yaşamaya mahkumdur. Çünkü akrep demek dönüşmek demek ama derinden dipten dönüşmek demek. Biz bunu yapıyor muyuz? Hayır. Ne yapıyoruz? Suçluyoruz. Yükselen yengeç. Ne yapıyoruz? O suçlu, bu suçlu. Bir de Neptün'de, Aslan'da kendimizi fazla abartıyoruz. Kediyiz ama kendimizi aslan görüyoruz aynada. O da bizi kıskanıyor. Çünkü akrep stelyumu şey der, o beni kıskanıyor. O bizi çekemiyor. O beni çekemiyor. Ay nazar var. Bir de akrep büyülerle de ilgili çok fazla büyülerle uğraşan bir ülkeyiz. Biz bu kadar akrep mekanizmasını çalıştırdığımız için ve kendimizi dev aynasında aslan gören kedi olduğumuz için dönüşmemiz pek mümkün değil. Çünkü burada rasyonel bir kafa gerekiyor bu haritada. Yani blokajlarımızdan biri de rasyonel olamayışımız. Halbuki kuzey ay düğümümüz Başak ve oldukça rasyonel, disiplinli ve Juno'da Başak, ahlaklı olmamız gerekiyor ortaklıklarımızda. Ahlaklı olmamız gerekiyor evliliklerimizde. Ahlaklı olmamız gerekiyor E, iletişimde ahlaklı olmamız gerekiyor, doğruyu söylememiz gerekiyor, dürüst çalışmamız gerekiyor. Aynı zamanda Başak çalışkanlık da demek, çalışmak da demek. Ve üçüncü evde olduğu için bana göre eğitimle ilgili aynı zamanda eğitimde çok iyi olmamız gerekiyor. Milli eğitimde özellikle çok iyi olmamız gerekiyor. Ee, ama biz bunu yapmıyoruz. Biz bunu yapamıyoruz. Neredeyiz biz? Güney ay düğümü balıktayız. Güney ay düğümü balık, evet, kadim bir bilgidir, kadim bir yerdir, kadim bir gelenekten geliyoruz. Fakat bu kadim geleneği bir türlü rasyonel alana taşıyamıyoruz. Ne yapıyoruz Güney ay düğümü balıkta? Allah'a havale ediyoruz. E, balık aynı zamanda din demek, din kurumları demek. Uranüs de burada. İyice zıvanadan çıktığımız yer, din ve inanç konusu iyice suistimale uğrayan bir yer. Hacılar, hocalar, şeyhler derken hepsi bakın dokuzuncu evimizde maalesef bizim güney ay düğümümüz artık o e, dersleri alıp bitirip kuzeye gitmemiz gerekirken, Başak'a gitmemiz gerekirken gitmiyoruz. Bilime gitmemiz gerekiyor. Bunu niye bu kadar iyi biliyorum? Çünkü benim de güney ay düğümüm balık, kuzey ay düğümüm Başak. Allah'tan Satürn'üm de Başak da iyi gidiyorum kuzey ay düğümüme. Ben hep derim güney ay düğümümüz balık olduğu için çok iyi doktorlar çıkar bizden, çok şifacı doktorlar çıkar. Ama ne yapıyoruz? Uranüs Güney ay düğümü kavuşunda doktorları da nereye kaptırıyoruz? Yurt dışına kaptırıyoruz arkadaşlar. Demek ki neymiş? Bizim iyi çalışanın, doğru çalışanın, liyakatli olanın kıymetini bilmemiz gerekirken bilmiyoruz, suistimal ediyoruz, suistimale uğruyoruz ve bunu kendi kendimize yaptığımızı hiçbir şekilde görmüyoruz. Günü kurtarıyoruz. Çünkü güney ay düğümü balıktır. Allah'a havale eder, günü kurtarır. Oysa ki kuzey ay düğümü Başak, uzun uzun planları olması gerekiyor. Yüzyıllık planlarımız olması gerekiyor. Sistemli, disiplinli, analitik e, çalışmamız gerekiyor. Fakat böyle bir şey bizim ülkemizde yok. Ondan sonra diyorsunuz ki Betül Hanım Türkiye krizden çıkar mı? Çok zor. iki bin yirmi altıda bir şeyler olabilir. Çünkü buralarda tutulma olacak. Kuzey, kuzey ay düğümü ve güney ay düğümümüzün üstünde Başak balık hattında tutulmalar olacak. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi beş ya da iki bin yirmi altı, tam şu an hatırlayamıyorum. Çünkü iki bin yirmi dördün sonunda başlayabilir. O sıralar belki biraz değişime gidebiliriz. Belki aklımız başımıza gelebilir.
Gelmeyebilir. Çünkü akrep sabit bir burç, burcumuz sabit, inadım inat. Halbuki değişmemiz gerekirken e, değişme bu kadar inat etmemizin de bir faydası yok ama inat ediyoruz. Biz nerede değişiyoruz? Yozlaşıyoruz değişim anlamında. Ahlaki olarak iyice yozlaşıyoruz. İyice yozlaşıyoruz, yozlaşmaya da devam ediyoruz. Ahlaki olarak yozlaştıkça biz kaybetmeye devam edeceğiz. Çünkü Kuzey Ay düğümü Başak, ahlaka gitmemiz lazım. Ahlaklı olmamız lazım. Fakat biz hiç buralarda değil. Mars'ımızda terazi. Mars terazide ne, ne diyor ülke? O bana haksızlık yapıyor, o bana komplo kuruyor, o bana şöyle yapıyor, o bana böyle yapıyor. Sürekli bir hak arama derdindeyiz. Sürekli bir hakkımız yeniyor, bunlar konuşuluyor. Sürekli bir adalet konusunda problemler yaşıyoruz. Yani Mars terazide adalet konusunda problemler verir yani. <laughs> Çok da el alemciyiz yani, bu kadar terazi, Satürn terazi, Merkür terazi, Mars terazi. El aleme çok önem veriyoruz. El alem ne diyor, dışarıdaki ne diyor, bir başkası ne diyor, başkasının gözünden nasıl görünüyorum. Buna çok önem veriyoruz. Bir türlü otantik olamıyoruz. Terazinin bir gölge yönü de mesela iki yüzlü olmasıdır. Sana başka bir şey söyler ama içeride başka bir mekanizma vardır. Kendine karşı dürüst olmadığı için, aman ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Bey dediğimiz için pek de kendimize dürüst, kendimize karşı dürüst olamıyoruz. Bizim sınavımız biraz da adaletle ilgili. Adil olmayı öğrendiğimizde terazi, ahlaklı olmayı öğrendiğimizde Başak, ha, bizim ülke düze çıkar arkadaşlar. Öncülük edelim dünyaya, dünya lideri olalım Kayron e, Koç'ta. Böyle hayallerimiz olabilir. Bakın Neptün, Kayron şeyi var, üçgeni var. Her üçgen açı bana göre iyi değildir. Böyle hayallerimiz var. Dünya lideri olalım bilmem ne. Bu Kayron'u biz iyileştirmedikçe burada hiç zannetmiyorum ki böyle bir şey olsun. Ama inşallah olur da ben utanırım. Bencil, başkalarını bencillikle suçluyoruz ama en büyük bencilliği biz yapıyoruz. Kayron Koç'ta. Ben, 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 ben dediğimiz yerden yara alıyoruz. Takım çalışması yok. Bizde takım çalışması, ah Allah muhafaza takım çalışması olsa birileri birilerinin ayağını kaydırır, öne çıkmaya çalışır. Bizde böyle. Dolayısıyla bu ego meselesini, bu kibri bir şey yapmamız gerekiyor. İyileştirmemiz gerekiyor. Yani benden bize gitmemiz gerekiyor. Ama onu da yapamıyoruz. Ben de ben, ben de ben, ben de ben. E yani olacağı bu arkadaşlar. <laughs> En önemlisi de <laughs> yükselenimizin temsilcisi Ay. Biz dişil bir ülkeyiz. Çünkü yükselenimizin yöneticisi Ay.
O yüzden ay yıldız var ve ayla temsil edilen ülkeler dişil ülkelerdir. Biz dişil bir ülkeyiz ve ay yirmi dokuzuncu yirmi dokuz derecede on ikinci evde, burada kadının bir değeri yok. on ikinci eve kapatılmış, hapishaneler demek, bilinçaltı demek, kolektif bilinçaltı demek, düşmanlıklar demek, kadınlar arasında düşmanlıklar, kadınlara yapılan düşmanlıklar, kadınların susturulması, kadınların söz sahibi olmaması gibi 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 süreçlerden geçtik. Ama hala kadınlar bizim ülkemizde yeteri kadar değeri göremiyor. Blokajlarımızdan biri de bu. Eğer kadınlara yeteri kadar değer verirsek, özellikle eğitim konusunda yeteri kadar değeri verirsek, kadınları abad edersek, evet bizim ülkemizde birçok şey değişebilir. Yani bu ataerkil zihniyetten biraz kurtulmamız gerekiyor. Ondan kurtulmayı başarabilirsek bizim ülkemizde bir şeyler değişebilir. Bir de nasıl değişir? Çok iç içeyiz, sınırlarımız çok belli değil. Güney ay düğümü, çünkü balık sınır çizmekte çok zorlanıyoruz. Aile içerisinde sınır çizmekte zorlanıyoruz. Ülkenin etrafındaki komşularla sınır çizmekte zorlanıyoruz. Ve toplum olarak çok birbirimizin içindeyiz. Herkes birbirinin derdini öğreniyor, sonra oradan sokuyor, hançerliyor falan filan, böyle birbirimize çok karışıyoruz, birbirimizin hayatının çok içerisindeyiz. Halbuki bizim biraz mesafeye ihtiyacımız var, sınırlara ihtiyacımız var. Yedinci ev Oğlak, biraz Oğlak gibi olmaya ihtiyacımız var. Ama yengeç olduğumuz için, yükselenimiz yengeç olduğu için ve tabii ki akrep stelyumumuz olduğu için manipülasyon, kontrolcülük, duygusal manipülasyon ve duygu sömürüsünden kurtulamıyoruz. Bundan kurtulamadığımız için de ülkece abat olamıyoruz. Mantıklı değiliz, rasyonel değiliz, böyle duygusal taraftayız. Hani bir şey duygularımıza dokunduğunda o harika, süper, mükemmel, çok yaşa. Ama biri rasyonel, akılcı bir şey söylediğinde işimize gelmiyor. Böyle olduğumuz için de hem kendimiz manipüle oluyoruz, hem başkalarını manipüle ediyoruz. Bir de akrebin diğer bir gölge yanı borderline bir yapı olmasıdır. Psikolojik olarak e, iki uçtayız, uçlardayız. Yani ya bir şeyi çok yüceltiyoruz, ya bir şeyi çok yerin dibine sokuyoruz. Bugün yücelttiğimizden yarın nefret ediyoruz. Bugün nefret ettiğimiz iyi bir şey yapsa, duygularımıza dokunsa hemen harika, muhteşem, mükemmel bir insan oluyor. Mükemmel, muhteşem bir insan dediğimizin arkasından da bol bol dedikodu yapıyoruz. Yani arkadaşlar dürüst değiliz. Dürüst olmayı öğrenirsek, orta yolu bulmayı öğrenirsek ülkece krizden çıkabiliriz. Bunu öğrenmediğimiz müddetçe bu haritayla Gençler çok üzgünüm. Çok da bir yere ilerleyemeyiz. Böyle kalırız. Eğitime çok önem vermemiz gerekiyor. Rasyonel olmaya çok önem vermemiz gerekiyor. Ahlaka çok önem vermemiz gerekiyor. Bütün erdemleri donanmamız gerekiyor. Ve bir de şu mağdur edebiyatından vazgeçmemiz gerekiyor. O beni kıskanıyordu, o bizi kıskanıyordu, o bizim ülkemizi kıskanıyordu. Dış güçler bizim ülkemize bilmem neler neler yapıyordu. Öyle yapıyordu, böyle yapıyordu. Şu kafadan çıkmamız gerekiyor. Bu kurban psikolojisinden çıkmamız gerekiyor. Güney ay düğümü balığın en önemli gölge yanlarından biri de bu kurban psikolojisi. Ve kurtarıcı pozisyonu. Onu da kurtarayım, onu da kurtarayım. Suriyelileri de kurtaralım, onları da kurtaralım, onları da kurtaralım. Her zaman bir kurtarıcı aynı zamanda bir kurbandır. Kurtarıcı olduğunuz müddetçe kurban tuzağına düşmekten kurtulamazsınız. Satürn-Merkür kavuşumu çok yargılıyoruz. Satürn çünkü süperegodur. Süperegomuz çok güçlü. Aman o ayıp, şu ayıp, aman şu şunu yapıyor bilmem ne. Aşırı yargılıyoruz. Bu yargılardan özgürleşmemiz gerekiyor. Farklı bir perspektiften bakmamız gerekiyor. Perspektifimizi genişletmemiz gerekiyor. Şöyle bakmaktan kurtulmamız gerekiyor. Bu haritayla kurtulabilir miyiz? Bana göre çok zor. Yani umutsuz konuşmak istemiyorum ama ben her zaman biliyorsunuz doğrucu Davut. Ee, doğrucu Davutluğumda başıma çok iş açmıştım. <laughs> İşte öyle yani vazgeçemiyorum. Ee, Satürn'ün Başak, Kuzey Ay düğümü Başak olduğu için böyle söylerim yani. Çünkü ben disiplini çok seviyorum. Düzgün çalışmayı çok seviyorum. Ama bunu söylediğimde ben de insanlardan darbe yiyorum arkadaşlar. Doğruyu söyleyen bizim ülkemizde dokuz köyden kovulur. O yüzden ne yaptım? Amerika'ya taşındım. Olmuyor çünkü. Benim yükselenim kova yani, yapamıyorum. E, keşke kovada böyle birkaç gezegenimiz olsaydı ama yok. Maalesef yok. Böyle ben bu şekilde size söyleyeyim. Kısa tutayım. Kendi içimizdeki kaosu belki iyileştirerek bireysel olarak işe başlayabiliriz. Kendi içimizdeki hasedi görerek, kıskançlığı görerek, kendi içimizdeki manipülasyonu görerek işe başlayabiliriz. Bu kadar herkese çok karışmayalım. Herkesin hayatına bu kadar çok karışmayalım ve cinsel eğitim alalım. Cinsellik bizim ülkemizde iyileştirilmesi gereken yaralardan biri. Bu kadar yani akrep stelyumu var. Buraya çok eğilmemiz gerekiyor. Duygusal manipülasyondan kedim de miyavlıyor. Uzak durmamız gerekiyor. Hasılı böyle. Ee, umarım faydalı olmuştur. Maskeleri indirmemiz gerekiyor. En önemlisi de o. Maskesiz olmamız gerekiyor.
Biz böyle çok noniş minnoş merhamet maskeleri takıyoruz. M C'miz balık. Ee, ama maske o. Onun altında ne kuyular kazıyoruz, ne işler çeviriyoruz Allah biliyor. Efendim kendinize iyi bakınız. Abone olunuz, like yapınız, yorum falan yapınız yani böyle şey çıksın, öne çıksın video. Siz yorum yaptıkça öne çıkıyor. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Cevaplarım yani. Hani başka bir harita merak ediyorsanız onu da şey yapabiliriz. Amerika'nın haritasına bakmayı çok isterdim mesela. Bir gün de ona bakalım. Yani ona bakayım da ben niye taşındım aslında onu anlatayım. Güzel olur yani. Ee, şey de hiç unutmayın. Güneş burcunuzun önemli olduğu kadar yükseleniniz çok önemli ve yükseleninizin yöneticisi çok önemli arkadaşlar. Bunlara da dikkat ediniz. Öyle günlük burçlarmış, haftalık burçlarmış, aylık, aylık burçlarmış. Ben bunlara çok itimat etmiyorum, çok inanmıyorum. Çünkü haritanızdaki blokajları değiştirmediğiniz müddetçe istediğiniz kadar günlük, haftalık, aylık, yıllık, yüzyıllık dinleyin. Bir şey değişmeyecek. Bizim blokajlarımız da bu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.